Çıkabiliriz. Yolculuk yemek yemek demektir. İki tane white chocolate mocha istiyorum. Anne. Merhaba mukbang.
Aa.
Her şeyle aynı kalsa. Aşkım. Selam canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Biraz değişik bir vlog olacak bu. Daha doğrusu tam vlog da değil. Birlikte hazırlanalım ve en son vlogumdan sonra neler yaptım diye ara ara kesitlerin videolarını koyduğum bir vlog olacak. Şimdi sizi ilk başta valiz hazırlığıyla açtım. Evet, bu saatte valiz hazırladım. Günlerden pazar. Yarın 3 günlük bir İstanbul'a gideceğiz. Değişiklik olsun amacıyla, hava almak amacıyla. Hem de şöyle bir durum. Bu seyahati tamamen ben üstleniyorum. Mehmet'e dedim hani sen hiçbir şekilde karışmayacaksın. Benim sana ısmarladığım, seni götürdüğüm ilk ufak tatil olsun istediğim için Mehmet'e de bunu söyledim. O da tamam dedi, yani zaten gezmek olsun bize yeter ki. Yarın sabahtan yola çıkacağız. Hatta sabahtan değil 6-6.30 hatta 6-7 arası falan çıkmayı planlıyoruz. Çarşamba günü de geri döneceğiz. Şu Promani'nin takma tırnaklarını takacağım İstanbul'a gitmeden önce. Ojeyle falan uğraşmamak için direkt 3 günlük beni idare etsin diye takma tırnaktan takacağım. Bunu Damla Altun'da görmüştüm bu arada. Evet, bu şekilde ben ayarladım tırnakları. Ve şimdi sırasıyla yapıştırmaya başlayacağım. Bu elimi yapıştırırken siz de izleyin istiyorum. Diğer elimi yapıştırırken de sohbet ederiz. Ben taktım tırnakları, şekilde oldu. Tabii ki birazcık kısaltacağım ben. Bayağı uzun çünkü. Ama şekli gerçekten çok güzelmiş. Evet, artık sohbet edebiliriz. Çünkü bu elimi bitirdiğime göre zaten bu elim kolay olandı. Şunu nasıl yapacağım tek başıma bilmiyorum. Bu hafta neler yaptık? Birkaç hediye aldım bu hafta. Sürpriz hediyeler aldık işte. Onları size göstermek istiyorum. Kısa kısa videolarını çektim zaten. Özellikle beni heyecanlandıran bir hediye aldığım için sevgili Melda'da. O yüzden size bunu da paylaşmak istiyorum.
Herhalde benim resmim çerçevesi gönderdiler mi? Ne yap?
Çerçeve mi bu acaba? Çerçevedir muhtemelen de ve kim gönderdi? Gerçekten merak ediyorum.
Vay.
Oo, bir dakika.
Fiye.
Pick-up mı? Pick-up mıydı bunun adı?
Oo. Pick up. Plak plak ya.
Plak plak.
<laughs> Vay.
İnanmıyorum. Aşkım kim bu? Bizim pick-up'ımız yok ki.
O zaman
Benim adıma da kargo var da Mehmet'inkini bulduk şu anda. Mehmet'inki gelmiş karakola.
devamı gelecek o zaman bence.
Devamı gelecek mi ya? İnanmıyorum. Şaka mı bu? Ay şimdi çok heyecanlandım.
Hadi. Baksana kim şeyler çok güzel ya.
<laughs> Evet.
Türk filmlerinin unutulmaz müzikleri.
Artık seveceğim. Hem de bizim istediğimiz pick-up değil mi bu? Ve ardından beni tekrardan Aras Kargo'dan aradılar.
Oo.
Dediler ki sizin adınıza da kargo var. Bir kargo daha varmış. Yani zaten biz bunun akabinde bir plak gelir diye düşünüyoruz. Çünkü niye durduk yere pick-up gelir diye düşünüyoruz. Çünkü neden durduk yere plak gönderilsin. Ama kim olduğunu da bilmiyoruz tabii. Ben biraz tahmin ettim. Melda'nın işidir bu falan dedim yani ama. Sonra kargo aradı beni tekrardan. Biz oraya gittik. Mehmet kargoyu aldı. Sonra başka bir şey çıktı ama. Evet, bu farklı bir şeydi. Pick-up bekliyorduk. Biz pick-up çıkmadı. Bu da yine beni çok sevindiren ve çok duygulandıran bir notla gönderilmiş bir hediyeydi. Onu da hemen izleyelim. Güzel günlerde kullanın.
Ne o?
İyi ki doğmuşsun güzeller güzeli. Seni çok seviyorum. Bebelerimin biricik teyzesi.
Ablam. <laughs>
Aa, benim biricik bacım ya.
Ablam.
<laughs> Ablam.
Teşekkür ederim abla, gönderdiğin hediyesi için teşekkür ederim.
Ya. Teşekkür ederim. <laughs> Gömlek.
Gömlek.
<laughs> Gömlek, gömlek bu.
Ha, güzel.
Ha, evet, gömlek.
Ben? <laughs> Oo.
<laughs> Ay, rengi çok güzelmiş.
Vay.
Evet, ilk başta bir şey fark ettiniz mi bilmiyorum ama saçlarım kesildi.
Çok.
Ama yamuk. Neden biliyor musunuz? Çünkü saçlarımı öyle birine kestirdim ki, öyle birine emanet ettim ki ve aslında saçlarım şu an boyalı ama çok fark edemiyorsunuz. Çünkü yine öyle birine boyattım ki.
Bak şu kadar keseceğim.
Ha, çok değil mi? Ha, bir parmak zaten çok değil bir şey, kes.
Tamam, dik dur.
Aa, gidiyor, gidiyor. Anne, anne, annem kesiyordu diye güzel. <laughs> Anne gitti mi? Ay şimdi çok kestin gibi.
Evet. Bir parmak.
Ama gerçekten mi çok kestin sen?
Yok hayatım, 1,5 parmak.
Aşkım niye yamuk yumuk bu?
Yamuk yumuk değil hayatım.
Aa, kız vallahi çok kestin.
Hayır aşkım, güzel bence.
Şuna bakın.
Aşkım onu da şey yapalım.
Aa, bayağı kesti.
Ver bak.
Bismillah. Yap.
Ya ben şuradan başa kadar götüremiyorum.
Nasıl götür? Götürme zaten. Uçlarını sonra yapacağım.
Aşkım saçın nasıl oldu senin?
Gidiyor.
Şimdi nereye?
Aşkım komik değil. Ya kaşıma niye sürüyorsun?
Oldu herhalde ya.
Çok güzel oldu.
Olacak. He?
Ve ardından cumartesi gününe geliyoruz şimdi. Cumartesi günü de Mehmet'in doğum günü 20 Şubat. Ben de bir sürpriz hazırlamak istedim. Tabii buraları size biraz sansörlü şekilde koymam gerekiyor çünkü iş yeri olduğu için.
İyi ki doğdun. <laughs> Evet, ufak çaplı bir doğum günü kutlaması da yaptıktan sonra oraya bir kargo geldi.
Senle Bağdat yoluna, sen bir şahinsin, ben garip serçe. Kalbime demirden pençe.
Mehmet'in doğum günü 20 Şubat, benim doğum günüm 23 Şubat olduğu için de ikimiz ortak bir karar vererek İstanbul'da ortak doğum gününü de kutlayacağız aynı zamanda. Saatlerimiz de şu an 23.30. Ben daha da fazla geç kalmadan yatacağım çünkü sabah 6 gibi ya da 7 gibi yola çıkmayı planlıyoruz. Size bu hafta içerisinde neler yaptık diye kısa kısa bilgi vermek istediğim için bu vlogu başlattım. Yarın da yolda birlikte oluruz. O zaman hadi yarın sabah görüşürüz. Çıkabiliriz. Evet, sona kalan benim yine. Mehmet önceden indi. Bu arada günaydın. Arabada yine diyeceğim, bura karanlık. Günaydın canım. 6-7 arası demiştik. 7 olmuş. Görüyorsunuz. Hava hala karanlık.
Hava ısınmıyor resmen.
Şu anda da eksi 12 oldu. Günaydın. İçinden konuşuyor. Ayıkamadı daha kendileri. Mehmet yemek yedi. Ben de yemek yedi derken gevrek yedi. Ben yemek istemedim. Süt falan böyle sabah. O yüzden poğaça yiyeceğim.
Çok sallanmıyor değil mi?
Bilmiyorum ki. Çok sallanıyor muyuz? <laughs> Cevap verseniz keşke. Ne güzel olur. Benim bastırıyor en azından. Uzun zaman sonra bu saatte yolculuğa çıkmak bizi biraz sarstı herhalde. Biraz önce bir mide bulantısı geldi bana. Daha doğrusu belki de bir şey yemediğim için bilmiyorum ama bir de klima beni biraz bulandırıyor. Çok açtık ya. Bizimle araba yolculuğu isteyenler vardı. Araba vlog. Aynı zamanda bu araba vlog olmuş olur.
Araba mukbang.
Araba mukbang. <laughs> Arabada mukbang da çekeceğiz bu arada. Nasip olursa inşallah. En azından burada test etmiş olurum. Ses nasıl, sarsılma nasıl. Ona göre de bir arabada yolculuk sırasında eve dönerken veya başka bir zaman mukbang çekmeyi düşünüyoruz. Biz arabada bir yolculuk sırasında hep yeriz. <laughs> Canlarım, o yüzden yani araba vlog isteyenler görecek zaten. Yeriz genel olarak. Şarkı açarız falan. Başka ne yaparız ki göreceksiniz de. Geri geliyor ana oluyorum, görüyorsunuz. Dayanamıyorum. Paylaşıyorum her şeyimi. <laughs> Zaten ileride bir kahve alacağız. Kahve falan içeriz çünkü uyusam uyurum da sırf Mehmet'e böyle destek olmak amaçlı uyumuyorum.
Bir kere uyudun.
Evet. Neyse boşver, o günleri hatırlamak istemiyorum. Bir kere uyudum da size de anlatayım. Arkadaş ya, araba bir kayarken şöyle bir sarsıldım yani. Mehmet duymuş yanımda. Çok şükür bir şey olmadı ama.
Ne yani, sen uyuyacaksın ben süreceğim ha, öyle bir şey yok, beraber uyuyacağız.
Biraz önce bana diyor ki <laughs> biraz sersemsin herhalde, uyu istersen diyor. Ben diyorum ki yok dedim, anca beraber kanca beraber dedim. Tamam o zaman ikimiz de uyuyalım diyor. <laughs> Hadi biraz biz bir şarkı açalım. Kendimize falan gelelim.
Benim reklam.
Time for a love potion, a little sweet and spice. Throw it all in a cauldron, mix it up real nice. Fire in my eyes, stir counterclockwise. I dream of you all night. Feel with the ocean, follow the sun.
Evet canlarım, Bolu Dağı'nın o tarafa geldik. Zaten belli ediyor kendini, tabela olmasına bile gerek yok. Hiçbir yer görünmüyor ya. Bakar mısınız, her yer bembeyaz.
Olur ne zaman böyle hep böyle.
Bolu hep böyle ya. Yazın da böyle. Sonbahar, ilkbahar. Yani yazın belki bir nevi. Ama yani gerçekten enteresan hep böyle olması. Aşırı derecede uykum geldi. Kahve içmek için zaman var herhalde, yani bilmiyorum ama henüz bulamadık. Geçen yıl yine İstanbul'a giderken sağ tarafta bir Starbucks vardı ama neredeydi hatırlamadığımız için.
<laughs>
Emin misin Starbucks olduğuna hayatım?
Evet.
Starbucks diye diye bizi Beşiktaş'a götürme.
Evet ama gider. Geçen yıl içmiştik yani, hatırlıyorum.
O Eskişehir yolunda değil miydi?
Hayır hayatım, İstanbul'daydı. Bakın yine beynimle yarışmaya çalışıyor ama pişman olacak. Gerçekten pişman olacak. Allah Allah. Göreceğiz ya, bak Starbucks'a girince bozulacak, tamam mı?
Yo, niye bozuluyor ki?
Görecek. Evet, saatler 9'a 8 var. TC Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı. Dın dın. Ve Starbucks gördünüz değil mi?
Simit
Haklıymışım değil mi?
Simit alalım istersen.
Haklı mıymışım?
Sadece otogaz var, o da 4 lira, almayalım.
Yes, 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 yes.
Basan maske iyi baya. Rahat.
Aynen iyiymiş bu.
Allah.
Allah. <laughs> Amcama bak nasıl geliyor. <laughs> Çok iyiydi. <laughs> Ay görmeliydin ya.
Mavi mi? Ne?
Yok. Şöyle bak, göbek koydum. Gidip kahve alalım bir kendimize gelelim. Burada güneş var gibi gibi. Moka alıyoruz değil mi? White chocolate mocha.
Aynen.
Merhaba. 2 tane white chocolate mocha istiyoruz. Tall olsun. Laktozsuz olsun bir de. Krema olacak mı? Hazal Mehmet. Evet, kavuştuk kahvelere ve direkt. Ben lavaboya girdim. Mehmet de simit almış. Ve yolculuk ne demektir? Yolculuk yemek yemek demektir. O yüzden Mehmet şu an gaz almak için. Yetişemedim. Su da almış. Suyumuz yoktu. Ve simitler sıcacık. Gerçekten o kadar güzel ki. Vallahi bundan da bir tane almak istiyorum çünkü acıktım yani. Saat kaç oldu? Ufacık bir poğaça yedim. Gördünüz. Yarım poğaça yedim yani. Güzel. Burada tırnakları bayağı bir kısalttım. Telefonu aldım, mesaj yazamadım ya. Tırnaklarla o kadar uzundu ki.
Ne baktın?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben başladım simit yemeye ve çok güzelmiş.
Afiyet baş şeker olsun kardeşim.
Kesene bereket.
Benimki şu mu?
Evet.
Mehmet Bey, 2 TL farkla ismimi yazdırdım.
<laughs> Öyle bir reklam vardı ya. McDonald's'ın bir reklamı var ya. Diyor ya. <clears throat> Evet, kahvemiz sadece 1 lira ama 5 lira farkla isim yazdırmak ister misiniz? O diyor ki hayır. 10 lira farkla <clears throat> bir şey koymak ister misiniz? Hayır. Yani Starbucks'a ithafen yapıyor onu ya. Senin simitini de vereyim de. Gel.
Hadi ver bakayım.
Güzel koktu ama.
<clears throat> Çok güzel var ya simit, öyle böyle değil. Yani mi?
Güzel.
Çok güzel. Ya da çok açık.
Hadi da biraz öte gidin de geçeyim ya.
Bu tır ve kamyon sürenlere helal olsun valla. Zor ya işleri.
Niye? Hangi konuda?
Yani çok kocaman bir arabaya bakmakla yükümlüsün.
Hakim olmaya çalışıyorum.
Hakim olmaya çalışıyorsun. Yol yorgunluğu desem had safhada zaten.
Rahmetli dedem çok kaza yaptıydı.
Gerçekten. Bu arada Starbucks yok demiştim, ne oldu?
Var mıydı? Senin yaptığın laktozsuz kahveyle böyle çok benziyor yani. Vallahi bak.
Yanıyor mu?
Vallahi bak. Hatta bazen yaptığın aroma daha farklı güzel oluyor yani.
Yapıyoruz bir şeyler.
Time for a love potion, a little sweet and spice. Throw it all in a cauldron, mix it up real nice.
Gözlerimin içine bakarken
İçine bakarken ciğerim mahvoluyor.
İstanbul trafiğine hoş geldiniz sayın seyirciler. Kanalıma hoş geldiniz. Hazal Erdem'le Yürekten Sesler programına hoş geldiniz.
<laughs> Ve trafik anı itibariyle başladı. Bakmadan.
Boku yedik. Saat 1'e kadar trafikteyiz.
Ben sanmıştım, sana bağlanmıştım.
Şimdi ya ikinci bahar yaşıyor ömrüm. Gel benim yarim oluver şimdi.
Evet, o kadar çok trafik var ki ve benim makyaj yapmam lazım. Mehmet şimdi bu trafik bir an durunca hızlı bir şekilde bagaja gidip benim makyaj çantamı alacak. Çok heyecanlı. Hadi run. Run, run. <laughs> Heyecanlı. Vay. Helal olsun lan, yetiştin. <laughs> Oo, o kadar soğuk olmuş ki krem, baksana.
Aa.
Ah, buz gibi.
Ay. Ay be. Bozdu.
Hayırdır inşallah.
Hey. Neler oluyor hayatta?
Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa.
Sabah uyanınca gece alsa.
Bir insanı yolculukta tanırmışsınız ya. <laughs> Bizi de bu yolculukta tanıyacaksınız. Sen güneş geliyor sana. Şunu kapatayım da. Hala geliyor.
Yo yine geliyor.
Allah Allah.
Ne güzel gittin be. Kapata kapata yüzün görünmeyecek hayat.
Çok komik. Şunu kullanacağım. Sadece bunu arkadaşlar. Tek renk yapacağım. O da hafif yapacağım. Acaba yapmasam mı ki ya? Yapayım biraz. Yapayım renk gelsin. Çünkü araba makyajı buna denir.
Otostar.
Aşkım. İyi ki rimel sürmüyordum. Bak.
5A.
Maskara süreceğim, tamam mı?
Oy maskara maskara.
Ani. Hayır, ani falan yapma. Ha? Çok yavaş yavaş git lütfen. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsun? Evet, bir araba makyajı yaptım. Arabada anca bu kadar oluyor. Bence oldu. Olduğu kadar olmadığı kader demişler canlarım.
Kader.
Beğendim, güzel. Evdeki zulamızı tabii ki arabaya taşıdık. Uhu. Çünkü biz yolculukta harbiden bak bu sefer az yedik ya, az yedik.
Aynen.
Al canım.
Ya döşürme aşk. Ah!
Canlarım. Şimdi şöyle, ben İstanbul'a gelene kadar bunu araba vlog olarak <clears throat> atacağım. İstanbul için de ayrı bir vlog başlatmayı düşünüyorum. Allah izin verirse. O yüzden vlogumu burada şimdi sonlandırıp yeni bir vlog başlayacağım. O yüzden ne diyoruz? Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok ama çok seviniriz. Bu araba vlogunu beğendiniz mi? <laughs> Beğendiniz mi? Cevap verirsiniz artık diye düşünüyorum. Yemek yemekten kapatamıyorum, iyi mi?
Hı.
Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Hoşça kalın de.
Güle güle.
Hayır, hoşça kalın de. Benim gibi.
Hoşça kal. <laughs>
<laughs>